Hoş geldiniz işçi problemlerinde. Bak arkadaşlar, sorular artık zorlaşıyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi soru sizin <laughs> aşağıda. Ben de kitabımdan okuyorum. Bakalım soru bize ne diyor. Diyor ki bir işi Oğuz 12 saatte ve Zeynep 15 saatte bitirmekteler. Şimdi bir dakika. Hocam bak ne diyor? Oğuz ve Zeynep. Hocam şunları bir yazalım. Oğuz, Zeynep. Tamam mı? Şimdi elimizde 100x'lik bir iş olsun. Tamam mı? Oğuz 12 günde bir şey, 12 gün diyorum ya. 12 saat. 12 saatte bitiriyorsa hocam. 1 saatte kaç x'lik yol alıyor? 100x bölü 12'lik yol alıyor. Zeynep kaç saat diyor? 15 saat. Hala aklımda gün var ya. 15 saatte bitiriyorsa saatte ne kadar ilerliyor? Bak saatte ne kadar ilerliyor? 100x bölü 15. Bunları çarptığımız zaman 100x'e ulaşıyorum. Bak bundan bunu çarptım 100x'e ulaştım. Doğru mu? Doğru. Sonra bize diyor ki soruda Oğuz işe başladıktan 3 saat sonra. Hocam Oğuz ilk başta bir işe başlasın, bu Oğuz'un saatlik yaptığı iş. O zaman 3 saat yaptıysa 3 ile çarpacaksın. 3 çarpı 100x bölü 12 mi? Bitti mi? Bitmedi. Bekle. Artıyı yazdım. Neden? Daha sonra devam edelim. Diyor ki 3 saat sonra yazdım. Zeynep yardımına geliyor ve beraber işi tamamlıyorlar. Hocam bak. Zeynep gelmiş. Zeynep saatte ne kadar ilerliyor? 100x bölü 15. 100x bölü 15 artı Oğuz ne kadar ilerliyor? 100x bölü 12. Şimdi bak bunların ikisi artık birlikte çalışıyorlar ya. Saatte artık bu kadar ilerlemiyorlar mı? Ama kaç saat geçtiğini biliyor muyum? Soru bize vermemiş. Zaten bunu bulmamız lazım. Bunların hepsi bittiğinde buradaki işin hepsini bitirmeleri lazım ki iş bitsin. Çünkü ne diyor? İş tamamlıyorlar diyor. Bu iş toplam kaç saatte bitmiş? Şimdi önce şunu bulursak halledeceğiz. Şimdi 3'e böldüm, 3'e böldüm 4, 4'e böldüm, 4'e böldüm 25x mi? Hocam 25x karşıya at direkt 75x eşittir. Bakıyorum 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 20x, 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 25x. Tamam mı? Aşağılardan yukarıları toplayabilirim. Ne oldu? Şu T'yi yaz önce. Parantezi açtım. 45x bölü 3. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 15 mi? Şimdi artık elimizde neler var güzelce yazalım. 75x eşittir 15x çarpı t. Hocam bak x'ler birbirlerini götürdü. 15'e böldüm 1, 15'e böldüm 5. T ne 5? Soru bitti dersen eleniriz. Çünkü soruda bizden istenen kısmı tekrar okuyorum. Buna göre bu iş toplam kaç saatte bitmiştir? Hocam bak toplam kaç saat diyor ya. İlk başta Oğuz başlamadı mı bu işe? Başladı. 3 saatten başladı. 5 saatte bu yaptı 8.
Ama sana demiş olsaydık bu işi ikisi birlikte kaç saatte bitirmiştir deseydi, bak ikisi birlikte kısmı T kısmı. Yani 5 işaretleyecektik. Ama diyor ki bu iş toplam, yani toplam bu kısımdan bahsediyor. Kaç saatte bitmiştir? 3 saat bu yaptı hocam. 5 saatte buradan geldi. 8 saate ulaştık. Tamam. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.